E, siyasal duruş olarak aynı duruşu gösteren, Atatürk ilke ve devrimlerinden ödün vermeyen, sapmayan bir çizgiyle bugüne kadar siyasal yaşamımızı sürdürdük. Bundan sonra bu çizgi, bu çizgi devam edecektir arkadaşlar. Ben ve arkadaşlarım burada Demokratik Sol Parti'yi birinci parti yapmak için var gücümüzle çalışacağız değerli basın
Yani yabancı bir yer değil D S P. Ben e, çok mutlu oldum başkanımızın D S P'den aday olacağını öğrenince bugün e, Cemil
halinde. E, Didim'i dolaştık. Kadın kollarımız e, bütün e, Didim'i iki kez dolaştı arkadaşlar. Gençlik kollarımız da çalışmalarını tamamladı. Ve e, dokuz Şubat'ta e, parti meclisinin almış olduğu karar geri çekildi ve bize bunlar e, işte duyduğumuz kadarıyla tebliğ de gelmedi. Herhalde gelir bugün yarın. Adaylıktan çekildik. Yani e, yirmi iki Aralık'ta aday olmamış olsaydım ben yani böyle bir e, teşebbüste de bulunacağımı sanmıyorum. Ama burada bir mağduriyet söz konusu arkadaşlar, değerli basın mensupları. E, bu mağduriyet e, benim adıma değil, burada çalışan insanların emekleri e, mağdur edildi. Çalışan insanlar emek verdiler, çalıştılar, parti için çalıştılar. Ve bu da gerçekten yani bizim nezdimizde çok affedilecek bir e, durum değil. Biz e, buraya aday e, yani partisiz kaldık diye gelmedik. Demokratik, Demokratik Sol Parti bizim dağlara taşlara adını yazdığımız Karaoğlan'ın partisi. Aynı zamanda ben Sayın e, Ecevit'in, rahmetli Ecevit'in genel başkanlığı döneminde benim üyeliğim vardır. Ben o zaman üye oldum. Benim partimin genel başkanıydı merhum e, Bülent Ecevit. Ve biz e, yani Ecevit'in ekolünden gelen Ecevit'in ekolünden gelen insanlarız. Dağlara taşlara Ecevit adını yazdık. Siyaseti, partiyi Ecevit'in genel başkanlığında gördük. Ben yabancı bir yere gelmedim arkadaşlar.